Değerli Hacı Uslulu hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Karadeniz sadece yeşili ya da kaynak sularıyla değil, tabii kaynakları bakımından da zengin bir bölgemiz. Geçmişte birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış olan bu bilge topraklar, deniziyle, müziğiyle, zanaatıyla ve leziz mutfağıyla büyük zenginliği ülkemizin. Zonguldak iline gelince bu ayrıcalıklı bölgemizin deniz kıyısında. Karadeniz'in taşı toprağı kıymetli havzasıdır Zonguldak. Zonguldak deyince ilkin ülkemizin en zengin maden yatakları gelir akla ve tabii önemli limanları. İşte biz bu güzel şehrimizin Ereğli ilçesine bağlı Hacıuslu köyüne geldik. Zümrütten bir yeşile. İstanbul Ümraniye'de ikamet etmekte olan Hacıuslu köylülerin gözü kulağı olmaya geldik. Onların selamlarını getirdik ata topraklarına. Denizden bir orman görüyor gözlerimiz. Biz hayranız Karadeniz'in yeşiline. Zonguldak da bu yeşilden nasibini almış. Ve tabii Ereğli ve Hacıuslu köyü de.
Hacıuslu Köyü, Ereğli ilçesine elli kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yaklaşık bin civarında bir nüfusa sahip Hacıuslu. Karadeniz'in birçok köyüne kıyasla bu nispeten iyi bir rakam denilebilir. Zira köylerimizde kış aylarında o kadar az insan yaşıyor ki. Tarım başlıca geçim kaynağı bu köyün. Eskiden hayvancılık da yapılırmış. Köyün tabelasını gördük. İçeri giriyoruz. Köye varır varmaz hemen muhtarımızın yanına varalım. İlk elden bilgileri kendisinden alacağız zira. Ve muhtarımız Akif Özsoy karşımızda. Merhaba muhtarım. Kendinizi de tanıtarak neler söyleyeceksiniz bize köyünüz hakkında?
iki bin on dokuz muhtarlık seçimlerinde köyümde e, muhtar oldum. Hizmete başladık. E, hizmetimize devam ediyoruz köyümüzü birlik beraberlik içinde. E, bu hizmetimizin içinde tabii ki derneğimizin, Hacı Uslu Köyü Derneğimizin çok büyük e, faktörü var. E, hizmetimizin e, yarı yarıya bizdeki bütün e, çalışma şeyimizi alıyor. Bize yardımcı oluyor her konuda. Hacı Uslu Köyümüz doksan yıllarında e, çok kalabalık olan köyümüz. Tabii gurbet, e, gurbetçilik başladı. Dışarıya işte Almanya'da şu anda yurt dışında olan e, vatandaşlarımız var. elliye yakın çalışan kişi yurt dışında. üç yüze aşkın İstanbul'da. İstanbul'un Ümraniye bölgesinde derneğimize bağlı olarak zaten orada e, üç yüze yakın orada vatandaşımız var. Vatandaşlarımıza e, derneğimizle birlikte orada köyümüze e, güzel hizmetler, güzel destekler birlik beraberlik içinde yapmaya çalışıyoruz. Köyümüzde doksan yılından itibaren tabii ki hayvancılık, ekim dikim olayları gurbete gidildiğinden dolayı e, bitmiş durumda. E, şu anda geriye dönüşler olsa da tabii ki e, emekliler yoğunlukla köyümüzde, emekli kesimi. E, kışlarda normalde altmış ailemiz oluyor. Bunun yüzde sekseni yaşlı. E, genellikle e, dışarıda, şehirde evi olan e, vatandaşlar kışta burada durmuyor. Çünkü kış şartları burada bayağı ağır geçiyor. Ortalama iki metre civarında kar yağıyor. E, yazlarda cıvıl cıvıl oluyor. Yazlarda cıvıl cıvıl oluyor, kalabalık oluyor. Bütün gurbetçi kardeşlerimiz, Almanya'dakiler, İstanbul'dakiler, işte nerede bütün bölgedeki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz geliyor. Köyümüz ortalama yaklaşık e, bin, dokuz yüz elli bin nüfusa sahip. yüz yirmi beş hane e, var. Bu şekilde e, köyde birlik beraberlik içinde emekli abilerimizle, arkadaşlarımızla, dostlarımızla birlikte hizmet etmeye çalışıyoruz. Ediyoruz da e, köy halkımızla birlikte güzel işler çıkartıyoruz.
Bu kıymetli bilgiler için teşekkür ederiz muhtarım. Karadeniz'in bereketi dökülüyor toprağa. Rahmet toprakla buluşuyor. Şırıl şırıl akan bu suyun başında kalışımızı uzatmak istiyoruz. Henüz yeni başladık gezmeye ama burada kısa bir mola vereceğiz ki su sesinin şifasından faydalanalım. Hacı Uslu Mahallesi Camisi burası. Caminin içine de girelim mi? Girdik bile. Çok güzel, cıvıl cıvıl renkler. Oo, ne güzel bir ses geliyor uzaklardan. Ne çok özlemişiz bu sesi. Maşallah size. Köyün mezarlığı ise burası. Hayvanlar da aynı insanlar gibi günlük aşlarının peşindeler. Sadece bu at değil, bu inekler de. Şimdi ise karşımızda Nurettin Turgut var. İstanbul Ümraniye merkezli Zonguldak Ereğli Hacıuslu Köyü Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği'nde başkan yardımcısı kendisi. Şu anda o da köyde bulunuyor. Bakalım o neler söyleyecek bize.
İstanbul Ümraniye'de olan derneğimiz faaliyette olup muhtarımızın ve halkımızın destekleriyle beraber köylerimize bir yardım amacıyla toplanıyoruz, gruplaşıyoruz. Bizim amacımız sadece ve sadece bu civar köylerimizle beraber mümkün olduğunca yardımlaşabilmek, dayanışma içine girmektir. Köyümüz içinde olan bölge, bölge halkının muhakkak tabii ufak tefek sorunları oluyor. Biz genelde bazı şeyleri aşmış durumdayız. Köy olarak aşmış durumdayız. Ama tabii temel sorunlar nüfus yoğunluğuyla beraber artmakta olup çoğalıyor. Şu gördüğünüz, görülen kısımlarda bizim büyük bir arazilerimiz var. Bunlar mezarlık arazileridir bizim. Maalesef imkansızlıklardan dolayı içinde bazı istemediğimiz nahoş olaylar oluyor. İşte hayvanlarımız e, otlamak istiyorlar. İşte temizlenmesi gerekiyor. Muhtar ne kadar elinden gelse de çoğu zaman yetersiz kalabiliyoruz. E, vatandaşlarımızın kendi sıkıntıları oluyor.
Çok teşekkür ederiz bu sohbet için. Sorunlarınızın bir an önce giderilmesini umuyoruz. Elçiye zeval olmaz demişler, bizden iletmesi. Bahçeler ekilmiş, boy boy ürün verecek ekilen. Zamanı gelince biçilecek ve afiyetle yenilecek. Gezinirken iki amcamızla karşılaştık. İki eski dost köylerinde gezintiye çıkmışlar, sohbet ediyorlardı. Mutlu olduk onları görünce. Doğanın bu kaynak suyu sadece insanlara değil, hayvanlara da hayat, can suyu. Karadeniz'de her yerden fışkıran bir su kaynağı görmeye o kadar alıştık ki. Aman biz yine de maşallah diyelim. Köyün arılarına gelince, onlar çiçeklerden balözü toplama telaşında. Evlerinin önü dibek, dibekle döverler kepek. Hele güveyimiz yeşil ipek, şen evimiz şen. Evet, bu gördüğünüz bir dibek taşı. Tahılları ufalamak için kullanılıyor. Daha doğrusu kullanılıyormuş. on beş seneden bu yana kullanılmıyor artık köyde. Bir antika değerinde, köyde sergileniyor şu anda.
Burada ise bir pulluk görüyoruz. Ve bir düven. Harmanda ekinlerin tanelerini saplarından ayırmak için kullanılan bir çeşit kızak bu. Gövdesindekilerse keskin çakmak taşları. Önüne hayvanlar koşulur ve bu şekilde çekilir. Çiftçilik daha zormuş eski zamanlarda. Ne güzel bir gün geçirdik bugün. Yeşile doydu gözlerimiz, sessizliğe, huzura. İyi ki geldik buraya. Vaktimiz doluyor. Ancak köyden ayrılmadan altını çizelim. Karadeniz'in mutfağı zengin ve tabii Zonguldak'ın da. Gelmişken bu lezzetleri tadacağız biz de. Hiç şüpheniz olmasın. Mesela ne mi? Cevizli dolma, malay, cizleme, çöpele, höttürme, kartlaç, yumurtalı zılbıt, beyaz baklava. Bugün İstanbul'un, Ümraniye'nin selamını yankılandırdık bu dağlarda ve bir dolu selamla da geri dönüyoruz. Hacıuslu Köyü'nün sıcak yürekli insanlarına misafirperverliklerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Ve bu güzel köyü Allah'a emanet ederek dönüş yolculuğumuza başlıyoruz.